Fifine ailesine ve müşteri danışmanı Arya'ya çok teşekkür ederim.
KEYMO kanalından herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikte karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Fifine ampligame A altı V'nin incelemesini yapacağız. Dilerseniz fazla detaya daha girmeden bir kutu içeriğiyle başlayalım. Arkadaşlar videoyu devam etmeden önce sizden küçük bir ricam var. Beni desteklemek istiyorsanız beğeni butonuna basarsınız, beni çok memnun edersiniz. Abone olup olmamak tamamıyla size kalmış bir durum. Hemen devam edelim. Kutu tasarımından önce gönderdikleri mousepad ile başlamak istiyorum. seksene otuz boyutlarında Porge ve Class tarzında bir mousepad, yani ne speed ne kontrol diyebilirim. Tasarımı ise benim hoşuma gitti. Sadece ortadaki kocaman Ampligame yazısı böyle biraz daha küçültülebilirdi ya da bir köşeye konulabilirdi. Daha şık olurdu bence. Tabi onların kendi tercihi olmuş burada. Kutu tasarımına geldiğim zaman ise gerçekten güzel bir kutu tasarımı var. Böyle sade değil, yani herhangi bir odanızın köşesine koyabileceğiniz tarzda bir kutusu var. Benimkinin böyle olduğuna bakmayın, Çin'den geldiği için biraz yıprandı. Kutusunun içini açtığımız zaman ise içinden bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Ben her zaman tavsiye ediyorum arkadaşlar, kesinlikle okuyun. İçinde güzel bilgiler çıkabiliyor. Bir de içinden A altı V mikrofonu çıkıyor arkadaşlar. Mikrofon Shock Mount Pop Filter'la beraber geliyor. Bu da gerçekten güzel olduğunu söylemek istiyorum. Bunlara ayrıyetten para vermek zorunda kalmayacaksınız. Bir de içinden Type-C kablo çıkıyor. Type-C kablonun iki ucu da metal arkadaşlar. Bu da gerçekten çok kaliteli bir hissiyat verdiğini söylemek istiyorum. Son olarak ise içinden bir adet mikrofon ayağı çıkıyor. Bu ayak da aynı şekilde arkadaşlar metalden üretilmiş, çok kaliteli hissiyat verdiğini söylemek istiyorum. Kutu tasarımı bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Dilerseniz videomuza geçelim. Kutu içeriğinden sonra size biraz yapı ve tasarımından bahsetmek istiyorum. Şu an ne görüyorsanız arkadaşlar tamamıyla ürün size bu şekilde gelecek. Yani bir tane metal ayaklık, shock mount, pop filter ve iki metrelik bir tane kablo ile beraber size geliyor. Yani bu gördüğünüzden ne fazlası ne eksiğini göreceksiniz. Gerçekten güzel olmuş. Hani diğer ürünlere baktığımız zaman shock mount ve pop filter çok artı bir özellik olduğunu buradan söyleyelim. Yapı kalitesine baktığımız zaman metal ayaklarla beraber geliyor. Geri kalan tüm aksam, pop filter, shock mount, alt taraftaki ses tekerleği, kendi yapısı komplesi plastik. Zaten ekonomik ve hafif olmasının sebeplerinden biri plastik aksamlara sahip olması. Pop filter çıkartılabiliyor. Şöyle göstereyim hemen size. Evet, çıkarttık. Biraz zor oldu. Arkadaşlar pop filter'ın size şöyle tırnağını göstereyim. İnce. Eğer kırılır ya da daha iyi bir yalıtım istiyorsanız şöyle koyayım, patlamalar belli olmasın. Bu pop filter'ı çıkartıp köpük pop filter kullanabilirsiniz. Ben köpük pop filter'ları yalıtım olarak daha faydalı buluyorum. Tabii bir iki yüz üç yüz lira daha eklemiş olacaksınız. Ama inanın bana değecektir. Bazıları kat kat bu üst kısma çorap sarıyor. Yani buralara böyle çorap sarıyor daha güzel ses yalıtımı olsun diye. Şahsen çok yararlı değil. Çok da önermiyorum. Alt tarafta gain dediğimiz ses ayarını yaptığımız ses tekerleği var. Üst tarafta ise dokunmatik sessize alma modu mevcut. Şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi direkt olarak sessize alıyor. Sessize aldığı zaman R G B'yi kapatarak size geri bildirim yapması da gerçekten güzel olmuş. Şimdi birçok insanın sevdiği R G B kısmına gelelim. Gördüğünüz gibi Rainbow R G B var. Yani ne sabit renk yapabiliyorsunuz, ne bundan başka renk yapabiliyorsunuz, ne de bu R G B'yi kapatabiliyorsunuz. Kimilerine göre iyi, kimilerine göre kötü. Bunu buradan söyleyeyim. Aynı zamanda A altının farklı model ve renkleri mevcut arkadaşlar. Renkleri beyaz, mavi, pembe ve siyah. Farklı modelden kastım şu. Mikrofon ayağı ile gelen A altı V modeli. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle bir ayakla beraber geliyor. Böyle bir ayakla beraber gelen modeli ise A altı T modeli diye geçiyor arkadaşlar. İster bu modeli ister o modeli tercih edebilirsiniz. İkisinde de aynı mikrofon geldiğini buradan size söylemek istiyorum. Hemen şöyle e, ayaklığı kaldıralım. Bu arada telefon bildirimi benden, sizden değil. Eğer bu modeli aldınız, yani A altı V modelini aldınız, tabii tripod almadınız, sonra baktınız ki bu hoşunuza gitmedi, tripod alacaksınız. Bu tripodlar yaklaşık üç yüz elli lira ile beş yüz lira arasında değişiyor. Tabii aldığınız zaman şuradaki aparat, e, nasıl size söyleyeyim, bunlar da ince. Şöyle göstereyim hatta size. Bakın bu ince arkadaşlar. Bunun e, bağlantı yeri ise kalın. Bunun için bir tane daha aparat alıyorsunuz. O da elli yüz lira gibi. Yani toplamda size beş yüz lira gibi maliyeti oluyor. beş yüz liraya da e, ne yapabiliyorsunuz? Tripod alabiliyorsunuz. Böylece daha ekonomik hale de getirebilirsiniz. Bazen A altı T modelleri fiyatları uçuyor. Bunu buradan söylemiş olayım. Şimdi teknik veri olarak en önemli özelliği arkadaşlar U S B ile çalışması. Yani ses kartı bu mikrofonun içinde. Ne demek bu? Ses kartı ile birlikte gelince arkadaşlar anakartınızdaki ses kartı ne kadar kötü olursa olsun şu anki duyduğunuzdan farklı olmayacak. Yani iyi, kötü hiç fark etmez. Bu kendi ses kartına kaydediyor. Buradaki kalite neyse hiçbir zaman bozulmayacak. Tabi bu duymanızla farklılaşabilir. Bunu ileride anlatacağım. Bu mikrofon kondenser bir mikrofon. Özetle podcast'te kullanılan mikrofondan daha doğal ve çevre seslerini biraz alan bir mikrofon. Kardioid yapıda ne demek? Yani sadece ön taraftan ses alıyor, yanlardan ya da arkadan almıyor. Bakın şöyle göstereyim. Dokundum pardon. Önden bir de şaklatayım. Gördüğünüz gibi sağ sol arkadan daha az alırken ön taraftan daha net bir şekilde sesi alıyor. Aynı zamanda on altı bit ses derinliğine sahip. Ayaksız ağırlığı yüz kırk sekiz gram arkadaşlar. Bu ne demek? Yani şu gösterdiğim tripodla rahat bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. Yani bu mikrofonu bu tripod taşıyor. Bazı mikrofonlar çok ağır olduğu için, yani altı yüz gram gibi büyük rakamlara ulaştıkları için bu tarz tripodlar, masa tripodları mikrofonları taşımıyor. Bu yüzden de güzel. Şöyle hemen kenara bırakayım. Normal toplam ağırlığı, yani ayak vesaire bu gördüğünüz komple toplam ağırlık üç yüz elli gram ağırlığında. Kablo uzunluğu şöyle göstereyim. Kablosuz gerçekten kaliteli bu arada. Kablo uzunluğu iki metre, yani ister kasanız masanızda olsun benim gibi ya da yerde ayağınızda olsun, çok uzak olmadığı sürece rahatlıkla bağlantı yapabilirsiniz. Ses testlerine geçmeden önce şunu net bir şekilde söylemek istiyorum arkadaşlar. Ses muhabbeti gerçekten uzun bir konu. Burada özetlemek istediğim şu. Ses üretmek ve üretilen sesi dinlemek çok farklı. Bu yüzden şu an dinlediğiniz ve dinleyeceğiniz sesler dinlediğiniz telefon, televizyon, kafa üstü kulaklık, T W S kulaklık hepsine göre farklılık arz edecek. Yani gidin bunu televizyondan dinleyin, T W S kulaklıkla dinleyin, kafa üstü kulaklıkla dinleyin, gaming kulaklıkla dinleyin. Hepsinde farklı sonuç alacaksınız. Dinleyin, bakın bir kalitesi nasıl, ona göre karar verin. Başka diyebileceğim bir şey yok. Yani tam anlayabilmeniz için farklı farklı kulaklıklarla dinlemeniz gerekiyor. Geçelim ses testlerine. İlk önce bir dip ses. Bir bakın dip sesi ne kadar fazla. Şu an susuyorum. Hatta şöyle e, bilgisayarımın fanını da kapatacağım. Evet, bilgisayarımın fanı kapattım. Şu an etrafımda neredeyse hiçbir ses yok. Bir dinleyin arkadaşlar. Şimdi dokunma testine geçelim. Mouse klavyeye geçmek istiyorum izninizle. Hemen şöyle şunu şöyle geri alacağım. Arka tarafa klavyeyi koydum. Evet. Klavye testi de bu şekildeydi. Şöyle kaldırıp koyacağım kenara. Mikrofon ses kalitesi ise zaten şu an duyduğunuz ses arkadaşlar. Başka bir mikrofon kullanmıyorum. Gelelim eksi ve artılarına. Bence hepinizi ilgilendiren kısım bu diye düşünüyorum. Öncelikle ayaklı modeli bana uygun değil arkadaşlar. Ben genelde ayaklı modellerine çok alışık değilim. Klavyeminle benim aramda bir şeyin durmasına pek alışık bir insan değilim. Alışabilirim diyorsanız tercih sizin. Alışamam diyorsanız da kesinlikle A altı T modelini tercih etmenizi öneririm. Birincisi bu. Yani bu eksi artı değil de kişisel bir eksi artı olduğunu söylemek istiyorum. Fiyat olarak ucuz diyemeyeceğim. Sebebi ise Razer ve HyperX gibi markaların ucuz modelleri ile karşılaştırmasını yapmadım. Size bu model ucuzdur gidip alın diyemeyeceğim. Yani onları karşılaştırdığımız zaman inşallah onu da yaparız. O zaman net olarak belirlenir. Hafif olması hem artı hem eksidir. Rahatlıkla ucuz bir tripod kullanabiliyorsunuz ama yapı kalitesi olarak e, hafif kalıyor. Pop filter Shock mount ile gelmesi kesinlikle güzel bir artı. Bak diğer modellerde bunu bulamazsınız. R G B olması kimine göre artı, kimine göre eksi. Bu da kişisel bir eksi artıdır. Sessize alma tuşu olması artı, ses tekerleğini kısmakla uğraşmıyoruz. Ses tekerleğinden bahsetmişken ses tekerleğini ne kadar arttırdığımızı, ne kadar eksilttirdiğimizi gösteren bir belirti burada yok arkadaşlar. Bir bildirme de yok. Yani nasıl olabilirdi? Burada bir önümde bir rakam yazabilirdi ya da R G B'nin işte rengi değişebilir ya da kısılabilir, artabilirdi. Böyle bir şey yok. Bunu buradan söyleyeyim. Bir de minik de olsa, küçücük de olsa equalizer ayarı yapabildiğimiz bir yazılımın olmasını isterdim. Onun üzerinden işte R G B'yi kapatırdık. İşte equalizer, küçük bir equalizer yapardık. İşte basını tiz, işte onlar neylerse çok bilmiyorum ama ya küçücük küçücük böyle bir şeyler yapılabilirdi. Ee, belki eski bir mikrofon olduğu için işte artık yapay zeka dönemindeyiz. İşte ses gürültüsünü engelleme, dip ses azaltma gibi şeyler eklenebilirdi diye düşünüyorum. Tabii bu fiyatta ne kadar olur onu da bilmiyorum. Bazılarınız tabii bu fiyata ne çok şey istedin diyebilir. Arkadaşlar ben gördüğüm eksileri size söyleyeyim, anlatayım. Sizler fiyatına göre değerlendirin. Gelelim son söze. Bu ürünler bana inceleme için gönderildi. Bu inceleme imkanı her ne kadar incelik olarak benim sayemde olduğunu söyleyen arkadaşlar olsa da sizler sayesinde olduğu için sizlere hediye etmek istiyorum. Geçen sefer abone olanlara vermek istedim. Bunun için abonelikler açma gösterme gibi bir şart vardı. Kimileri yaptı, kimileri yapmadı. Kimileri Discord'da ekran görüntüsü attı derken iş not almaya kadar gitti. Ben bunu gocunmuyorum bu arada. Yani ne yapalım arkadaşlar, böyle oldu. Ben de bu işleri çok iyi beceremiyorum ya da böyle bu işlerle uğraşacak durumda değilim. E böyle oldu. Biraz zor oldu doğru söylemek gerekirse ama oldu. Güzel de oldu. Verdik arkadaşımıza hediyesini, gitti. Burada devreye siz giriyorsunuz. Size zahmet. Birinci şık yine uğraş, Discord üzerine ve YouTube üzerinden yap. Bu benim isteğim şahsen. Çünkü daha rahat, yani beni uğraştıracak ama en azından para çıkmayacak. İkinci şık, bir arkadaşım ise iki buçuk T L'lik katıl butonu koy. Katılanlar hediye alsın gitsin tarzında bana söyledi. Şahsen ikinci şık olursa pek hediye olmayacak bu iş. Yani çünkü içinin içine para giriyor. Ama yine de sizlere sormak istiyorum. Ve bunun için anket yaptım. Katılırsanız çok memnun olurum. Farklı fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirseniz, olmadı onu yaparız, fark etmez. Maddi sıkıntı çeken birisi değilim. Yani işte, işte çorbada tuzumuz olsun tarzında konuşuyor arkadaşlar. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Yani tabii ki de destek olmak için bunu yapabilirsiniz. Ben de beğendiğim kanallara aynı şekilde yapıyordum. Burası tamamıyla size kalmış ama şunu söyleyeyim, yani maddi sıkıntı çeken biri değilim. Bunu buradan basa basa söyleyeyim. Yani tuzumuzda kavrulan bir insanız. E, gücümüz yettiğince de bu işi yapacağız. Neyse, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Desteklemek istiyorsanız beğeni butonuna basabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.